Dostlar, Trgamer on yedi kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Evet, biliyorum çok uzun zamandır böyle sesli konuşmalı videolar gelmiyordu. Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Bu video oyun videosu değil. Bu videoda arkadaşlar E T S ikide şu konsolu, saatin falan değiştirildiği konsolun nasıl yapıldığını ve sıfır kamerasıyla ya da artık aynen sıfır kamerasının nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar sıfır kamerasını açmak için, pardon sıfır kamerası değil, konsol açmak için E S C'nin altına E'ye benzeyen bir tuş var. Ona basınca burası geliyor. Şimdi videonun sonunda size bu kodların ne işe yaradığını da anlatacağım. Sıfır kamerasını da harflerin üstünde yer alan bu F tuşlarının altındaki sıfıra basınca sıfır kamerası açılıyor şu şekilde. Şimdi bunu yapmanız için ilk öncelikle oyundan çıkmanız lazım. Hemen çıkış diyelim. Evet. Şimdi hemen bu bilgisayar kısmına girin. Buradan belgelere girin. Belgelerden Euro Truck Simulator ikiye girin. Burada config var. Bu config'i sağ tuşa basın. Birlikte aç deyip not defteriyle beraber bunu açın arkadaşlar. Şimdi bunu açtıktan sonra, bir dakika bu çok büyük oldu. Aynen şöyle. C T R L ve F tuşuna basıp buradaki bul kısmını açın. Buraya ilk önce G alt tire console yazın. Aşağı deyip sonrakini bul, sonrakini bul. Bu ikinci olanı bakın Uset G alt tire konsol. O bir öncekini değil yani şu değil, konsol state'i değil. Ondan sonraki bunu bulun. Bu sizde sıfır olarak yazar. Bunu bire çevirin. Bunu yaptıktan sonra tekrardan C T R L ve F'e basın. Bu sefer G alt tire developer yazın. Developer. Yine aşağı deyip sonrakini bul. Yokmuş. Yukarı deyip sonrakini bul deyin. Evet. Developer geldi. Bu sizde yine sıfırdır. Bunu bir olarak ayarlayın arkadaşlar. Ondan sonra buradan kapatıp kaydete basın. Şimdi sıfır kamerası ve konsolun yapımı bu kadardı. Şimdi gelin oyunlar, oyunda size o kodların ne işe yaradığını göstereyim. Hemen oyuna diyelim.
Bu arada arkadaşlar, evet biliyorum çok uzun bir zamandır sesli konuşmalı videolar gelmiyor. Yani arkadaşlar bunun nedeni ise ev içinde bulunan bazı durumlardan dolayı videolarla konuşamıyordum. Hem de benim de canım istemiyordu yani videolarla konuşmak. Böyle boş boş konuşup tantana yapıp sizin başınızı şişirmek istemiyordum. O yüzden çok uzun süredir arkada gerek no copyright sound'dan müzikler olur, gerek arabesk olur. Son zamanlarda telif yemeyeceğimiz remixli şarkılardan olur. O şekilde videolar attım. Ki artık sesli videolara da ufak ufak döneceğim. Yani Allah'ın izniyle eğer ki bir sıkıntı olmazsa onlara da geri döneceğim. Ama şu anlık stokta videolarımız olduğu için henüz daha onlara bakmıyorum. Stokta bir beş altı tane daha videomuz var. İlk önce onları sizin önünüze sunacağım. Bu video onlardan önce yayın-, yayınlanacak. Hatta bu video normal video yayın gününde de yayınlanmayacak. Bilgilendirici bir video olduğu için bunu öyle hemen çektiğim gün yayınlayacağım. Evet, şimdi E S C'nin altındaki tuşa bastım. Şimdi burası geldi. Şimdi bunlar sende daha önce nereden var diye soracak olursanız ben bunları daha önceden yazdım. Yani daha önceden ben zaten bu konsolu kullandığım için bunlar bende kayıtlı olarak geliyor. Şimdi şöyle tırı da dışarıdan bakalım. Şimdi her şeyi anlatacağım. Şimdi konsolu açtınız. E S C'nin altında o E'ye benzeyen tuştan konsolu açtınız. Şimdi bu G alt tire trafik oyundaki trafik popülasyonu, yani trafik yoğunluğunu anlatıyor. Bunu eğer ki şu şekilde sıfır yaparsanız gördüğünüz gibi hiçbir araba geçmez yoldan. Bunu, bunun standartı birdir. Yani eğer ki hiçbir şeyini ellemediyseniz oyunun bu bir olarak gelir. Bunu bir, birden bir, iki, üç, dört deyip ona kadar çıkartabilirsiniz. Zaten onun üstünde oyun kabul etmiyor. Bunu ne kadar çok açarsanız oyunda o kadar çok trafik olur ve oyundaki F P S'iniz, yani bilgisayarınızın performansı o kadar düşer. Ben bunu genel olarak videolardan da görmüşsünüzdür, üçte kullanıyorum. üç gayet yeterli bir trafik oluyor. Ondan sonra G alt tire set alt tire time on iki. Şimdi o on iki tabii ki de saati gösteriyor. Şimdi sıfır kamerasına geleceğim. Şimdi set time G alt tire set alt tire time. Şimdi bunu sıfır yaparsanız gecenin on ikisi olur. Yani çift sıfır çift sıfır mantığında düşünün.
Şeyi de açalım. Evet, şuradan saate de bakabilirsiniz. Şimdi bunu eğer ki on yaparsam sabah on oluyor. on dört yaparsam öğlen iki oluyor. Bunu mesela yirmi yaptım mı akşam saat sekiz oluyor. Gibi gibi gibi. Bunu, bunu da istediğiniz saatleri yazabilirsiniz. Şimdi oyunun bir kırk yedi açık betası geldi. Ben şu an bir kırk altıyı kul-, kullanıyorum. Arkadaşlar bir kırk yediye daha çekeme-, çekmedikleri için oyunlarını beraber oynadığımızda. Şöyle bir kod geldi. G alt tire bumps diye bir tane kod geldi. Bu da şey zaten S C S'nin yayınladığı videoda görmüşsünüzdür. Yani yolda kaymak gibi gitmiyorsunuz. Yolda sanki çukurlar varmış gibi tırınızın kabini sallanıyor. Bunun standartı sıfır olarak gelir. Bakın komut bulunamadı diyor. Şu an burada bir kırk altıdayız. Görüyorsunuz şuradan. bir kırk yedide olsaydık eğer burada kapatacaktı onu. Bunu da yine ona kadar arttırabiliyorsunuz. bir en düşüğü, on en büyüğü. Yani onda daha fazla sarsılırsınız, bir ile daha az sarsılırsınız. Sizin bu konsolla alakalı bilmeniz gereken şeyler bunlar. Burası için tabii ki de daha başka kodlar da var. Yani bu hatırlarsanız acil fren sistemi, ıngın zıngın takip sistemi falan gelmişti. Onların da kodlarını Google'dan bulabilirsiniz. Buraya yazabilirsiniz. Şimdi gelelim sıfır kamerasına. Önce bir dakika şu saati bir sabah yapalım. Evet. Şimdi gelelim sıfır kamerasına. Sıfır kamerasını harflerin üstünde bulunan F beş, F altı, F yedi gibi tuşların altında bulunan sayılar kısmından sıfıra basınca arkadaşlar sıfır kamerası açılıyor. Şimdi numlock tuşlarından sekiz ile ileri, beş ile geri, dört ile sola, altı ile sağa, dokuz ile yukarı, üç ile de aşağı gidebilirsiniz. Şimdi ben görüyorsunuz mouse'la oynadığım için bakın bunu böyle sağa sol yaptıkça bu da dönüyor, tırın direksiyonuna dönüyor. Bunu isterseniz şeyde yapabilirsiniz. Mouse'un orta tuşuna kabin içinde kafayı döndürme. Öyle bir tuş ayarı var. Gelin size onu da göstereyim. O neredeydi? Evet, burada. Kamerayı döndüğümde fare ile kontrolle. Bunu bu şu işte de kullanılabilir. Tırın içinde kafayı böyle çevirmede de kullanabilirsiniz. Bakın. O tuşa basmıyorum, direksiyon dönüyor. O tuşa basıyorum. Tırın içinde kafamı hareket ettiriyorum.
Şimdi sıfır kamerasında dediğim gibi sekiz ileri, beş ile geri, dört ile sola, altı ile sağa gidebiliyorsunuz. dokuz ile yukarı, üç ile de aşağı gidebiliyorsunuz. Şimdi bakın böyle yavaş gidiyorum. Mouse'un orta tekerleğini ileri doğru ittiriyorum. Bakın hızlandım. Kend, onu böyle aşağı doğru kaydırıyorum. Yavaşlatıyorum. Şimdi bunu diyelim ki tırınız bir yere kaza yaptı, takla attı ya da benim videolardan çok meşhur olarak gördüğünüz gibi burada nerede bulabiliriz onu? Yani şu bariyerlere çıkarttığınız tırı. Gelin şekil A olarak göstereyim. Aynen. Tırınız diyelim ki bu şekle geldi. Benim videolardan buna aşinasınız. Böyle yolun düzgün bir kısmına girip arabaların falan olmadığı, kendinizi C T R L ve F dokuz tuşlarına beraber basarak düzgün düzgün bir yere spamlayabilirsiniz. Yani aracınızı oraya koyabilirsiniz. Sıfır kamerasının başka bir şeyi yok, numarası yok. Evet, eğer derseniz ki ben roleplay yapacağım ama bir dakika tırı şöyle kenara alalım. <clears throat> Tırı hemen şöyle koyalım. Hmm. Diyelim ki derseniz ki ben roleplay yapacağım. Böyle yürüme maksadında da kullanabilirsiniz. Aynen şu şekilde olduğu gibi. Yani sıfır kamerasının ve konsolun başka bir numarası yok arkadaşlar. Evet, videomuzun ufaktan da sonuna gelelim o zaman. Bu arada arkadaşlar bugün Ramazan'ın birinci günü. Rabbim tüm İslam aleminin tuttuğu oruçları kabul etsin. Hepimizi bayrama ulaştırmayı nasip etsin sağ salim. Evet arkadaşlar, bu kapanışı yapmayalı uzun zaman oldu. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.